Şu anda izlediğiniz görüntüler e, Türkiye-Irak sınırının geçtiği çizgi. Bu dağın üstünden Türkiye-Irak sınırı geçiyor ve insanları görüyorsunuz şu anda. Bu tepenin arkasında binlerce insan var. Bunların sayısı sayısına bunların sayısına yüz elli bin diyenler de var, bir buçuk milyon diyenler de var. O dağın arkasındaki vadide görebildiğimiz kadar dün helikopterlerden de sizlere izlettirmiştik. yüz bin civarında insan var. Şu anda bulunduğumuz yer Türkiye toprakları ve e, göçün başladığı ilk anlarda Kuzey Iraklılar buraya yerleşmişler. Ve dünle bugün arasında bir farkı da e, belirtmek istiyorum. Dün daha toplulardı. Şimdi daha geniş bir araziye yayılmış durumdalar. Ve bunların sayısında otuz kırk bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu vadiden, Işıkveren köyü vadisinden dumanlar yükseliyor. Herkes ısınmaya çalışıyor. Bir yandan da yemeklerini pişirmeye çalışıyorlar. Ayrıca soğuktan korunmak için de yanlarında getirebildikleri battaniye gibi eşyaların altına sığınıyorlar. Evet, siz Türkçeyi nerede öğrendiniz?
Ben Türkçeyi bir firmada çalıştığım için öğrendim.
Nereden geliyorsunuz buraya?
Biz e, Zaho'dan geliyoruz.
E, kaç kişi olarak geldiniz?
E, toplam olarak elli bin kişi var. Daha fazla.
elli bin kişi bu Türkiye sınırları içinde bulunanlar içinde.
İçinde, içinde, dışında bile e, milyonlarca var.
Peki bu Irak tarafında kaç kişi olabilir?
Irak tarafında çok var.
Ne kadar?
Çok var yani. beş yüz binden fazla daha girmemişler. Bugün yarın girecekler hep.
Peki e, Zaho'da neler oldu anlatır mısın?
Zaho'da her şey oldu. Geldiler askerler, çocukları, kadınları, Irak askerleri, Irak asker, Saddam'ın askerleri, evet.
Kimin askerleri geldi? Irak askerleri. Saddam'ın askerleri mi? Evet.
Her şeyi yani mahvettiler. Evleri yaktılar, napalm bombaları attılar. Çocukları öldürdüler, büyükleri bile, kadınları hepsini öldürdüler.
Zaho'da kaç ölü var bu savaş yüzünden?
Bu savaş çok var efendim.
Ne kadar tahmini bir rakam verebilir misin?
Tahmini yani üç dört bin var.
üç dört bin.
Ha.
Ya bunun içinde çocuk da var, kadın da var.
Çocuk, hep çocuk, hep çocuk, kadın, e, bunlar kaldılar yani kaçmayanlar.
Peki Türkiye'den istekleriniz ne?
Türkiye'den isteklerimiz budur ki e, bize yardımcı olsun. Bize de vatandaşlar gibi baksın, bize yardımcı olsun. Tek istediğimiz bu. Biz burada çok yani ekmek yok, su yok, battaniye yok, çadır yok. Biz hepimiz böyle kaçtık geldik. Yani bir şey getirmedik, hiçbir şey.
Peki Irak'a hangi şartlarda dönebilirsiniz?
Irak'tan yani kimse, şimdi av da vermiş kimse gitmiyor. İnanmıyorlar. İnanmıyorlar yani. Öyle bir kişi olmuş ki yani sana diyeceğim yani belki bazı insanlar Allah'tan korkmuyor, bes ondan korkuyorlar. Öyle bir insandır.
Peki e, ne zaman dönmeyi düşünürsünüz Irak'a?
Irak'a öyle dönmeyi istiyoruz ki Saddam kalmasın, biz gideceğiz.
Saddam ne olsun dedin?
Kalmasın yani Irak'tan kalmasa, yani ölse kalsa biz o zaman döneceğiz.
Saddam Hüseyin bizim başımıza geliyordu iki tane helikopter. Ve e, komşularımız da çok öldü.
Zaho'da mı oluyordu bunlar?
Evet. Biz de kaçtık. İnsanlar çok, komşularımız hepsi öldüler. Silah ateş ediyorlardı. Biz de kaçtık geldik. Baktım insanlar bazı öldüler. Ben de silahımı da aldım. Ve silah, abimin silahını aldım. Ben de savaşa gittim. İki tanesini bacağına vurdum. Adamlar ama yaralanmışlar. Yere attım.
Peki Zaho'da ne yaptılar? Başka ne yaptılar Zaho'da? Evet.
Sonra da iki tane helikopter geldiği zaman bizim hep bakıyorlardı. Bizim peşimize geliyorlar. Biz kendimize sakladık ve geldik. Sonra da bazı komşularımız orada kaldı. Onlar da öldürdüler ve gittiler. Kaç hastanede de insanları yaralanmışlar. Onları da Saddam Hüseyin askerleri gittiler. Onları da öldürdüler. Attılar. E, yani pisliğine attılar onları da.
Peki Zaho'dan buraya hangi yolda geldiniz? Hangi yoldan geldiniz?
Yollaya yani çok uzak bir Allah'a geldik. De baktık Saddam Hüseyin de bizi peşimize bırakmıyorlar. İnsanları çocukları aldılar ve kaçıyorlardı. Biz de o çocukları arıyorlardı, kamyona koydular. Kaç insanlar da çok yaralanmışlar ve bacakları da kırmışlar, elleri kırmış. Birisi komşumuz başısı kesti ve elleri kesti, bacası da kesti. Çok yaralanmışlar. Ben de çadıra döndüm.
Peki napalm falan atıldı mı?
Evet, evet.
Fosforlu, gazlı, ne, ne, nasıl, nereye atıldı?
Ee, uzak bir yere attı ama biz biraz kokuyu aldık. Çok, biz battaniyemizi ıslandık ve başımıza koyduk. E, sadece helikoptere ve sesini, bombaları çok e, sesini de duyduk. Biz de hatta geldiğimiz zaman ha, hala bombalar atıyor. Zaho'da hiç kimse yoktu. Sadece biz bazı komşularımız vardı. Hiç kimse kalmamış oralarda. Babam söyledi biz buralara gitmeyeceğiz. Burada kalacağız. Difa yapacağız. <laughs> Sonra da baktık askerler bize yaklaştılar. Bazı insanlarımız yaralandılar. Biz onlara yardım ettik. Daha da öyle, öyle oldular bizim.
Peki yolda gelirken, Zaho'dan bu tarafa doğru gelirken ölenler oldu mu?
Evet. Evet.
Çocuk, kadın ölen oldu mu?
Evet, çok. Evet.
Ne kadar bunların sayısı?
Yani çok. Hala şimdi bazı kadınlar doldu, çocukları öldü, o da öldü. Bazı erkekler yaralanmışlar, onlar da öldüler. Bazı şu karşılardan onlar da öldüler. Şu karşılardan düştüler. Soğuktan öldüler. Hepsi birisi başkası öldüler. Çok insanlar öldü.
Zaxo'da tayara geldi. Hepsi çocuk olmuş. Fosfor kumbara verdi. Hepsi silah, büyük silah hepsi Zaxo'da oldu.
Yani bomba attılar öyle mi?
Ha, bomba.
Başka e, bombaların cinsi ne? Napalm var mıydı?
Napal var, fosfori var.
Fosfor da var.
Fosfor da var.
Sayın seyirciler, yine Işıkveren'deyiz ve saat şu anda on dört kırk beş ve Işıkveren'de sağanak halinde yağmur var. Kuzey Irak'tan gelenler bu yağmurdan korunmak için naylon çadırlar altına girmeye çalışıyorlar. Bu çadır da demek doğru değil bunlara. Ufak ufak parçaları birleştirerek, naylonları birleştirerek altlarında barınmaya çalışıyorlar.
İşte bu ufak çadırlardan, naylon çadırlardan bir tanesi, bir çadırın içinde bir aile var. Bu ailenin sayısı da yaklaşık onu buluyor. Bütün e, naylon çadırların altı e, bu durumda. Işıkveren'deki çadırlardan biri daha, e, çadır demek doğru değil buna, battaniyeden yapılmış, üzeri örtülmüş ve üç aile var burada şu anda. O üç ailenin e, kadınları ve çocukları burada barınmaya çalışıyorlar bu sağanak altında. Erkekler ise dışarıda yağmurun altında. Zaho'da neler oldu bir anlatır mısın onu?
Savaş uçak geldiler, bizi vurdular.
Kimin uçakları bunlar?
Irak uçakları. Saddam Hüseyin he.
Irak uçakları. Saddam'ın, Saddam Hüseyin'in uçakları.
Ha Saddam Hüseyin uçakları.
Ne attı o uçaklar?
Bomba attı, biz de kaçtı.
Nasıl bombalar attılar?
Büyük bir bomba attı sonra.
Büyük bir bomba.
Ha.
Peki napalm var mıydı?
Var, her şey vardı.
Hakkari'nin Çukurca ilçesinin Irak tarafındaki bölgede yaklaşık seksen bin Iraklı barındırılacak. Üzümlüköy yakınındaki Iraklıların da ulaşım zorluğu yüzünden Türk topraklarında bulunan Narlı mevkiine nakli planlanıyor. Hakkari Valisi Şahabettin Harput bu şekilde sınırda bulunan yaklaşık yüz bin Iraklıya hizmetin daha rahat verilebileceğini söyledi. Iraklılara gıda ve ilaç yardımı da devam ediyor. Hakkari Valiliğince sınıra bugün yirmi bin ekmekle gıda maddeleri gönderildi. Hakkari'deki vatandaşların ve kuruluşların Iraklılara son üç günde yaptığı gıda ve giyim yardımı da yüz otuz tona ulaştı. Bu yardımların daha sağlıklı bir şekilde toplanıp gönderilebilmesi için Hakkari Valisi Şahabettin Harput Başkanlığı'nda bir toplantı yapıldı. Bazı yöneticilerin ve yörenin ileri gelenlerinin de katıldığı toplantıda yardımların en kısa sürede sınıra ulaştırılması konusu görüşüldü. Bu arada Hakkari Valiliğine Ankara Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca beş yüz milyon lira gönderildi. Bölgeye Kızılay tarafından da on yedi bin çadır, on iki bin beş yüz battaniye, iki bin beş yüz yatak ve iki seyyar mutfak gönderiliyor. Sağlık Bakanlığı'na ait tam teşekküllü bir seyyar hastanede Çukurca'ya gönderilmek üzere Hakkari'ye getirildi. Bölgeye ayrıca sağlık çadırlarıyla araçları ve sağlık personeli gönderildi. Öte yandan Fransa İnsani İlişkiler Bakanı Bernard Kouchner, Hakkari'ye gelerek Iraklıların bulunduğu sınır bölgesinde incelemeler yaptı. Konuk bakana sınırdaki durum ve yapılan yardımlar hakkında bilgi verildi. Konuk bakan sınıra yığılan insanların sorunlarına yaklaşımlarının Türk hükümetinin görüşüyle aynı doğrultuda olduğunu söyledi. Konuk bakan bölgeye bir uçakla yardım malzemesi göndereceklerini belirtti. Türk yetkililerse bu tür küçük yardımlar yerine sorunun kaynağına inerek bunun Irak'la halledilmesi gerektiğini söylediler.
Devlet Bakanı Vehbi DİNÇERLER, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Eyüp Aşık ve üyelerle bölge milletvekilleri Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Işıkveren köyüne gelişlerinde Şırnak Valisi Aydın Aslan tarafından karşılandı. Devlet Bakanı Dinçerler ve komisyon üyeleriyle milletvekilleri daha sonra sınır bölgesinde Irak'tan gelenlerle görüştüler.
Size, biz size su göndereceğiz, ekmek göndereceğiz, doktor göndereceğiz, hastahane göndereceğiz, elektrik göndereceğiz.
Sınır bölgesindeki incelemelerini tamamlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Eyüp Aşık, Diyarbakır'a dönüşünde kameralarımıza şunları söyledi.
Irak'ta ve dolayısıyla Irak sınırımızda, Irak topraklarında ve Türkiye'nin Irak sınırında bir büyük facia yaşanmaktadır. İnsanlar katledilmiştir, katledilmektedir, diri diri gömülmektedir. Bütün dünyanın dikkatlerini tekrar bu konu üzerine çekmek istiyoruz. Ve öncelikle gıda ve ilaç yardımı olmak üzere, başta Kızılay olmak üzere bütün kuruluşları göreve davet ediyoruz. Bölgede gördüğümüz manzara içler acısıdır. Yüreklerimiz, arkadaşlarımız ağlamıştır, yüreklerimiz dayanamamıştır. Çok, çok çok üzgün bir şekilde Ankara'ya dönmekteyiz. Bu olay Birleşmiş Milletler'in Körfez kriziyle almış olduğu kararların bir devamı ve sonucudur. Onun için ateşkes anlaşmasıyla bu olaya son verilmiş gözüyle bakılmaması gerekmektedir. Buna yürekten inanıyoruz. Bu o Birleşmiş Milletler'in aldığı kararın neticelenmesi lazımdır. Tekraren söylüyorum, petrol kuyularını kurtarmakla kimse bu işin bittiğini söyleyemez. Petrol kuyularından daha önemlisi insanları kurtarmamız gerekmektedir. Bütün dünyayı, hür dünyayı tekrar bu konuyla ilgilenmeye davet ediyoruz.
Kaya Erdem, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi on beş ülkeyle Mısır, Pakistan ve İran parlamento başkanlarına gönderdiği mektuplarda Kuzey Irak'taki gelişmelerle ilgili olarak Türk parlamentosunun görüşünü bildirdi. Türk hükümetinin kendi sınırları boyunca büyük yığılmalar gösteren yüz binlerce Irak vatandaşına Irak toprakları içinde gerekli insancıl yardımları yapmaya gayret ettiğini belirten Erdem, ancak yardıma bütün ülkelerin katılması gerektiğini bildirdi. Kaya Erdem, Güvenlik Konseyi'nden alınabilecek bu kararla Irak hükümetinin temel insan haklarına aykırı tutumunun önlenebileceğini ve bu ülkede iç barışın insancıl bir yaklaşımla sağlanabileceğine dikkati çekti. Meclis Başkanı Kaya Erdem, Avrupa Parlamentosu ile Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanlarına gönderdiği mektupta da Irak'ta cereyan eden vahim durumun derhal ele alınmasını ve eziyet çeken insanlara mümkün olan her türlü insancıl yardımın yapılmasının teşvik edilmesini istedi.